Bir geri
Aynen aynen. Mehmet Ali ile Berkay'ı farklı takımlara al.
Evet tamam. Berkay bir kere mavi olacak. Mehmet Ali kırmızı olacak. Tamam. Bakalım şöyle bir. Veysel biz seninle aynı takımda olalım bu sefer.
Olur.
Böyle iyi gibi ya. Ne diyorsunuz?
Nasıl?
Böyle iyi miyiz?
Nasıl?
Fark yapmaz kardeşim.
Böyle iyiyiz ya.
Nasıl nasıl?
<laughs> Ya. Böyle güzel böyle. Ya kardeşim sen Hilmi, Berkay, Osman.
Tamam Osman aynı takımda olayım ben.
<laughs> Nasıl nasıl diye.
Osman beni çünkü yiyecek.
Anında başlatıyorum hazırsanız.
Osman benimle aynı takımdasın ha ona göre.
Nice altıncı ay...
Abi bana hiç yapmıyor, cevap vermiyor bak öldüreceğim ha.
Kiralık araçlar mı diyorum Suat?
Osman. Aynen kiralık araçlar de oradan i sekiz benim arabayı seç abi. Nice altıncı aylara iyi yayınlar diyor. İyi olabilir altıncı ayını kutlarken. Hoş geldin kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Doktor mu acaba? D R M Fada Tepe ikinci ayını kutlamış. Bu tarz platformlarda kaliteli, kendisini bilen, ahlak sahibi insanları görmek güzel. Emeğinize kalbinize sağlık demiş. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkürler, Güzel düşüncelerin için.
Teşekkürler.
Melihcan çift sıfır bir. İlk ayını kutlamış.
Adanalı.
Uğur beşinci ayını kutlamış. Adaşım bak ha. Hoş geldiniz arkadaşlar sizler de. mister Hamdi'yi asfaltta görmek istiyoruz diyor Ultimate Cover. Şöyle yapalım. Aynen. Hamdi ile ben de yarışmak istiyorum. O, o da gelebiliyormuş herhalde benim oyunuma. Bunda da sıkıntı yaşatmazsa bir iki daha zorlayabiliriz şansımızı.
Oy. Onlu diyorsun yani.
Evet evet. Onda da çıkartmazsa on iki. <laughs>
Evet.
Ee, öncelikle takımıma güveniyorum. Başta Taha'nın kritik dönüşleri.
Lan şey Miydi? Checkpoint'li miydi bu?
Checkpoint'li, Checkpoint.
Göremedim başta.
Ya şöyle söyleyeyim kanki.
Ha, tamam. Tamam.
iki ve üç, iki ve dördüncü turlar her zaman şeydir. Özgür yarış.
Ha, okey.
bir, üç, beş ana yarışlar. Aradakiler şey.
Osman araban yakıyor ha.
Osman!
Osman cevap versene bana.
Osman iki benden hızlı kalkıyor.
Sen bittin lan.
Şimdi bittiniz der gibi kalktı Osman. Ama i sekizde boş boş değildir ama Osman, haberin olsun yani.
Yok lan. Hadi bak.
Osman.
Benim araba kötüymüş ya.
Berkay?
Merhaba.
Lan! Kim o arkadan bana vuran?
Allah!
Mehmet Ali. Os <laughs> Osman şarampole yuvarlandı.
Abi yanlış şeyi geçtik ya.
Alman Berkay.
Oyun kaçtı ya.
<laughs> Olan bana oldu yalnız.
Aynen.
Biz kırmızı takımız değil mi?
Ya ben niye yukarı gittim ya?
Mehmet Ali bravo Mehmet Ali.
Haydi gidiyorum.
Kardeşim o nasıl araç ya bu arada?
Hilmi ne yapıyorsun Hilmi bana?
<laughs> Adam savaşa giriyor, tankla girmiş ya.
<laughs> Aynen.
Senle niye aynı takımdayız lan? Ben ayrı zannettim ya.
Sen beni ittirmeye çalıştın orada.
<laughs> Aynen, aynen.
Fark et, fark et. Ben Suat'ı şimdi bitiriyorum.
Almam kendini iyi bitirdi.
Vay bu taktikti bak, bu taktikti bak.
Çok güzel. Ki, hmm, ben burada sıkıntıyız bu arada bu toprak yolu.
Bu ne lan?
Su. Eyvah.
Of, gitmiyor benim araba.
Benim araba da gitmiyor ya.
Mehmet Ali çok Güzel be.
lan?
Mehmet Ali'ye güveniyoruz.
Abi arabayı bilerek böyle seçtim.
Parkura göre Genişten alırsak sudan gitmek zorunda kalmayız ya.
ya suya pek değmiyorum.
Melihcan gibi.
Ben kötü kaldım.
Çok güzel. Ya ben Melihcan'ı geçirtmezsem herhalde oyun bizde.
Elbe sür Elbe. Elbe yanlış yere gidiyor.
Lan basıyorum gitmiyor, araba dönmüyor.
Ama işte tehlikeli.
Ama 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 ben ağaca çarpmazsam.
Bravo Melihcan. Lan hayvanlar çekil. Çok güzel.
Üş.
Osman bitir Suat'ı. Aynı takımdayız Osman Seninle.
Oğlum. on kişi geçtim, önde daha beş kişi daha var lan. Bu nasıl ya?
Hayır. Osman. Lan
lan. Ye onu ye ye ye.
Alamadı da. Aldım.
Hayır ya.
Arkandayım.
Abi ben düşürdü, beni düşürdü Osman ya.
Hayır ya.
Ben sondan ikinciyim. Taha selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi Osman.
Bak kaçırdın mı sen?
Evet.
Oy. <laughs> Güzel.
Abi.
Abi easy.
Kolaydı.
Ee, evet.
Osman taşıdı. Osman değil mi? Taşıdı Osman.
Bence Moral bozma.
Ne oldu lan?
Abi bu arada net Osman taşıdı biliyor musunuz?
Benim araba çok kötü ya.
Yani tabi sıralar full sizindi de yani oradaki hareketi oyunu getiren hamle oldu ya.
Toparlayacağız Suat bir dahaki yarışa.
Aynen ya.
Evet Veysel abi yani bu bizim dezavantajımız olan bir parkurdu. Ona rağmen çok zorlandılar fark ediyorsanız.
Şanslılardı, şanslılardı.
Şanslılardı.
Abi şöyle bir şey var.
Evet kardeşim.
Koşullara göre aldım arabayı. Siz yani iki üçe egale edin.
Bir bende diyor yani tamam.
Yani Yok.
tamam. Tamamdır kardeşim ben elimden geleni yapacağım takım için.
Aha da serbest yarış.
Ya yüzer puanı alsanız Word.
Tamamdır. Osman gene arkamdasın, sinirliyim.
Ya Suat son anda devre dışı kalmasa biz birinciydik de Suat'tan dolayı şey oldu, devre dışı kaldı.
<laughs> Senin yüzünden.
Senin yüzünden.
Bir de düşünce hani üçe beşe de düşmedim abi, sona düştüm direkt. <laughs>
Aynen, sen ikinciydin normalde, ben seni son anda geçtim ama yedinci oldum.
evet. Ee, ben riski severim. Öyle bir oyuncuyum.
Risk bizim işimiz.
Evet, evet. Mehmet Ali çok klas bir hamle yaptı. Mehmet Ali de ben o riske girmek istemedim ya. Ben farklı bir riske gireceğim.
Ben bir riske gireyim de. Zaten serbest gezin.
Evet evet.
Lan checkpoint bu taraf gösteriyordu.
Allah Allah.
Önüne aynen Hala bu taraf gösteriyor abi.
Abi keşke girmeseydik o riske.
Doğru
Hilmi aklımdaki sen misin?
Ya burada şanssın ya.
Evet.
Yani ar
Hayır hayır hayır, araba kontrolü önemli.
şey,
Bak ben tabii şans faktörü de var, arada çarpabiliyoruz biz de ama.
Ya
Resmen şans oyunu abi bu ya.
Hilmi de benim gibi. Hilmi biz seninle bayağı iyi gidiyoruz.
Harbiden sıkıntı yaşadık. Ama e, sonradan açılacağım ben ya. Şey, güzergahımız çok güzel.
Hilmi! Beni düzelttim Hilmi.
Lan oğlum!
Ben niye geri sardı?
Biz bu gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz takım.
Oğlum ben nasıl birinciyim lan?
Niye geri sardı beni?
Bilmem. R'ye mi bastın?
Hayır. Beni geri geri aldı.
Neresi lan?
Ya biri birine bir şey diyor, diğeri üstüne alınıyor ya muhabbetler.
Ha ben Melihcan'ı susturdum da o yüzden kardeşim.
Çok güzel.
Sallamıyormuş beni.
Bir şey diyorsa ben duymuyorum yani.
<laughs> Evet, rakip takımda takım işi kar...
Utan, utan.
Allah'ım nasıl çarptı ona ya? Takım işi kargaşa var rakip takımda. Ee, takım arkadaşlarım ben biraz sıkıntılardayım ya.
La bu ne ya?
Abi ben de sıkıntıdayım.
Ya çarpmadım maaş
Ama ne oldu? Sen bir
Abi ben ge
kalmadı yani.
biri, ben birinci, biri egale ederim falan filan bir şeyler diyor.
ben ge geniş alıp yarışmışım ya.
Abi şöyle bir şey oldu.
Bu nedir ya?
Ben şimdi ormana daldım ya. Benim araç büyük. Bütün araçlara takılıyorum.
Yapabilecek bir şey yok.
Ben bitişi tutturamadım bu
İşte.
Tam
Mehmet Ali az
arada.
olarak sonuncuyum.
önce bir şeyler diyordu ya. Siz ikiyi üçü alın da diyor. Bir şeyler diyor. Ben anlamadım.
Bak hele beni,
Ben bitişi...
Vallahi bir şeyler anlatıyordu ama.
beni susturduğu için benim dediğimi duymuyor. Aynı şeyi bir daha diyor.
Son dört, son dört karşı takım yani bilemedim.
Ya bak bak.
Ben bu arada finish'i göremiyorum. Ha, finish'i gördüm.
Ya söyleyin şu Osman'a benim sesimi açsın bak. Benim dediğimi tekrarlıyor.
Ee, Melihcan diyor ki benim sesimi açmazsa açmasın. Ben de kendisiyle çok da konuşmak istemiyorum zaten diyor.
Yalan söylüyor. Ne olur açsın benim sesimi diyor Osman diyor.
<laughs> Kime inanacağım şimdi?
Ee, takım arkadaşlar iki sıfır oldu. Niye böyle oldu?
Abi benim araba araç çok şişman.
Fark attı bu arada. Sıfır puan aldınız ha.
Çok şişman.
Benim araba kötü ya.
Evet evet ya, bizim arabalar kötü çıktı ya.
Aa Tete yarıştaymış.
Bizim en önde Tete bitirdi oğlum geçen.
Arkanızdaydım lan.
Tete yarıştaymış. Hiç görmedim bile ben Tete'yi.
Fokus var bende düz ya.
T T ile biz karşılıklı geldik yarışın sonunda.
Ya.
Aynen aynen.
Ben arkada, o önden.
Kötü.
Kardeşim almışsınız sekiz yüzlü arabayı.
Ha, checkpoint.
Arkadaşlar bakın bizim takım bu haritada net bizim almamız lazım. Harita bize de yönelik yani.
Bu yok, bana yönelik değil.
Haydi bak. Yeah.
Bana değil. Benimkisi hızlı değil.
Bir tek bana mı yönelik bu harita?
Benimkisi virajı iyi alıyor.
Sen Suat bayağı iyi analizleri.
<laughs>
Suat abi bu maç sende.
Tamam kardeşim, bana güven ya. Bak net birinciliği alıyorum. Siz üçü dördü ikiyi bir şeyler alın.
Aynen.
En arkadayım. Şimdi en öne geçeceğim bak.
Taha yol ver, yol ver, sinyal yaktım.
Geç geç zaten içinden geçiyor.
Tete bir çekil bakayım bir.
Osman abi.
Göçemedim lan.
Checkpoint'i kaçırmayın.
Berkay nereden gidiyor?
Checkpoint'i kaçırdı biri.
Aa, checkpoint'i kaçırdım ben.
Bravo Melihcan, bravo.
Ben de ben de kaçırdım.
Mehmet Ali arkandayım kardeşim.
Bir de niye iki tane checkpoint var orada ya?
bir iki biziz, bir iki biziz.
Yok.
Osman geldi alakasızca.
Evet abi çok kötü ya.
Aa Suat abi.
Şuna bak.
İkimizi kesti.
Onu hallederiz, onu hallederiz.
Adam olacaksınız, adam olacaksınız lan.
Hilmi, Hilmi. Birilerini düşürmen lazım Hilmi.
Kanka deneyeceğim dur.
Ben yetişir geçerim
Mehmet Ali hazır mısın?
Beni
gelirsen bu arada.
Risk al,
Mehmet Ali.
ben yerindeyim Hilmi'nin.
risk al, risk al.
Mehmet Ali, çekil Mehmet Ali.
Ben yetişir geçerim. Sen gelirsen.
Berkay ilk sende geçer.
Gel ben lan buraya.
Suat abi aradan geçemiyorum.
Ben, ben hepsini geçerim. Sıkıntı yok benden de.
Ha, Osman döndü, Osman döndü. Devam devam, hızını kaybetti. Çok güzel.
Senin yetişmen lazım onlara.
Allah'ım benim önümde kaybettim. Hah geçtim.
<laughs> Tamam.
Ama
Burada keskin döneceğiz çünkü önümüze geçmeye çalışacak. Geçti de ben onu geri geçeceğim.
Hilmi?
<laughs> Al bamı.
Bir şeyler yap Hilmi.
Lan geri geçti. <laughs> Abi adam fare gibi aralardan geçiyor ya.
Ne oldu lan?
Hilmi bir şeyler yap.
Ne
Abi
Ben de ben
oldu? Ne oldu?
Hilmi.
Geçtim geçtim dur.
de o ben de ben de o ben de o. Ben de o kestim önünü.
Oy çok güzel, çok güzel be. Ne oldu lan?
Hilmi geldi bu sefer de.
Lan ne oldu, ne oldu?
Sen bir salsana bana.
Ya bir şeyler yaptım, gene
Berkay arabam kötü, yanımdan geçti.
Hadi gel bana.
geçtim. Bir şeyler yaptım, gene geçtim.
Ha tamam.
Hilmi bayağı kinlenmiş
Tamam tamam.
Efe vur ona.
gibi.
Ay, Berkay vur ona.
Arkanızdayım Suat.
Çok kötü döndüm oraya ya.
Osman sola git.
Geliyorum geliyorum.
O nasıl gidiş Berkay?
Ben
Hayır.
Ne oldu lan?
fenayım ya.
<laughs>
Çok iyi Suat.
Abi müthişsin.
Abi ya.
Veysel abi geç.
Osman geldi Osman geldi.
Veysel abi sana güveniyorum. Ben çok iyi döndüm orayı.
Suat.
Osman geldi arkanda, ben de yanınızdayım.
Osman az önce burada geçmişti beni. Burada geçemediğine göre net yendik. Büyük de konuşmamak lazım da.
Ya, o geçemeyecek ama.
Abi Osman aracı iyi bu arada.
Sen dur sen sen.
Haberiniz olsun bu haritada.
Abi birincilikten düştüm ya.
Mesela benle uğraşma boşuna.
Sona kadar düştüm ya. Bu ne ya?
Sen dur sen.
Ya bir şeyler yap Berkay.
Ben geçiyorum, rahat ol sen ya.
Osman bir şeyler yap. Osman beni duymuyor ki.
Osman sesini aç diyor Melihcan.
Oğlum.
Sinirlenmiş.
Çok pis kestim lan. Ne diyor ya o?
Bak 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 bak.
ha şu an kazanıyoruz.
Kazanıyoruz da Osman beni çok zorluyor.
Abi bu ne ya?
Kazanmıyoruz, kaybediyoruz.
Yine kaçırdım ya.
Hilmi yapma be.
Abi ben gittim sonuncuyum artık. Dönmez buradan ya.
Osman!
Lan
Haydi Berkay.
Lan!
oğlum yetiş lan ya da sinirleneyim biraz yetiş.
Berkay bir şeyler yap.
Yok yok geçiyorum Suat'a da şimdi.
Osman bir şeyler yap. Berkay bir şeyler yapın ya.
Hayır.
Osman yedim seni Osman.
Ya geçiyorum tamam sakin ol ya.
En güçlü olduğum pozisyon.
Abi checkpoint'i kaçırdım ya.
En güçlü olduğum pozisyon.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Veysel abi öldür, öldür.
Gel lan.
Allah! <laughs>
Yine de geçeyim.
Lan gel lan gel gel.
Lan benim arabam daha güçlü lan.
Gel lan.
Aldım. Vallahi aldım. Osman ka
Allah kaçırdım.
Aldım da Suat.
kaçırdın Osman.
Osman yapma.
Osman sattık ya.
<laughs> Kaçırdın kaçırdın. Son tur. Çok güzel.
Ya Osman beni attın dışarı.
<laughs>
Takım, takım. Bizim takım niye çok geride?
Valla biz böyle kazanıyoruz ya. Yok.
Suat checkpoint'i kaçırdım ya.
Abi, abi bırakmayın abi.
Abi kaybettik ya.
Hallederiz, hallederiz, hallederiz.
Bırakmıyorum bırakmıyorum bırakmıyorum.
Tamam takım çok iyiyiz çok iyiyiz. Hiçbir sıkıntı yok. Böyle devam.
Ölmeyiz de Melih.
Ya abi.
yirminin geçmesi lazım.
Ya gerek yok böyle bir sene yetiyor ya.
Hilmi senin Taha'yı yok ulan, Taha bizim takımdan.
<laughs>
Beni bir salsanız da.
Yo gerçi aynen biz böyle kazanıyoruz lan.
Beni bir salın, beni bir sal, beni bir sal.
Abi ben iki üç kere gittim ya.
Abi sen git çekil geç işte git yani.
Melihcan.
Araban biraz hızlı gibi senin.
Geç.
Tamam, ben sakin checkpoint kaçırmamaya oynayacağım.
Bizim takıma kaldı zaten. Bize baya fark var ya.
Yok yok, biz yetişemeyiz.
Ya ya ya.
İkincilerle çok fark var arada.
Öyle mi diyorsun?
Suat bir hata yaparsan bir hata yaparsan üç kişi birden geçer seni, öyle diyeyim ya.
Ya benim araba gitmiyor ya. yüz elli ile yüz altmışta gidiyor benim araba.
Evet evet çok yavaşladım çünkü farkındayım ya. Bak yetişiyorlar.
Suat boş ver, kafana göre git ya, bitti zaten yarış.
Ah ah bura bura tehlikeli. Bura aldatmacalı. Yana çarpabiliyorum burada.
Memo.
Ben az önce çarptım oraya.
Ah ah.
<laughs> Abi benim araca bir şey olmuyor. <laughs> Vurma boşuna.
Aynen aynen. <chuckles> Vurmuyorum da ister istemez çarpıyorum ben yana giderken. Aynı takımdayız bir de.
Abi benim araç şişman. Hani Suat abi geç diyor da araya sığmıyorum.
<laughs> Aynen aynen. Geçmeye çalışıyor şöyle de. <laughs>
Ah be.
Kötü araç seçimi.
Ee, ama en azından savaştığımızı düşünüyorum ekipçe. Ee,
Bence herkes, herkes puan almış.
Ya orada iki kere şey kaçırdım, şanssız ya.
harita zordu bu arada ya. Checkpoint kaçırmalık haritaydı tam.
Hem checkpoint kaçırmayın bir yerde duvara tosluyorsun ya.
Evet evet. Duvara çarpacağın bir iki yer var.
Abi
Checkpoint kaçıracağın iki üç yer var. Tehlikeli.
Abi
Berkay'ın arabası çok tehlikeli. Düz alan falan olduğunda uçuyor böyle.
Aynen ben sürekli yakalıyordum ama ha, iki tane
Geri
Aynen.
hata yaptım.
<laughs> geri kaçırıyordun ne?
O yüzden
Gele gele bir yer kaçırıyor. Gele gele bir yere çarpıyor.
Veysel abi de full bana vuruyordu.
<laughs>
<chuckles>
Hiçbir şey de olmuyor, sıkıntı o.
Şimdi
Veysel abi beni bayağı